Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Manisa Turgutlu'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Emsan Av Malzemelerinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibimiz Kemal Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, bizler de iyiyiz. Şimdi Kemal Bey, ben sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Kemal Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verirsiniz efendim?
Bu e, sektörün içerisinde altı yıldan beri hizmet vermekteyim. E, aslen Turutluluyum.
Aslen Turgutlu doğumlusunuz.
E, bunu ihtiyaç hissettiğimiz için girmek zorunda kaldık. Ve bu sektöre hizmet vermek için sektöre girdik.
Şimdi efendim biraz da içinde bulunduğumuz işletmenizden, Emsan Av Gereçlerinden söz etmek istiyorum. Burası kaç yılında kuruldu ve buraya gelen değerli misafirlerimize ne gibi hizmetler vermektesiniz?
İşletmemizi doksan sekiz yılında kurduk. E, av malzemeleri, balıkçılık malzemeleri artı arıcılık ürünleri üzerine hizmet vermekteyiz.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz efendim?
yetmiş metrekare civarında bir iş yeri alanımız vardır.
yetmiş metrekarede sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim? Var mı?
Hayır, ben sektörümde tek başıma yürütüyorum.
Ve buna da başa çıkabilecek durumdayım diyorsunuz. Konuda son derece tecrübelisiniz.
Gayet tabii, gayet tabii. Evet.
Size gelen değerli konuklarınız genelde nerelerden gelirler Kemal Bey?
Turgutlu'ya bağlı civar köylerden, e, diğer ilçelerimiz Akhisar, Salihli, Manisa'ya bağlı olan ilçelerden artı İzmir, Bornova, Çiğli'ye kadar müşterilerimiz vardır.
Yani sadece Turgutlu'yla sınırlı değil, bölgenin ilçe ve illerinden de birçok değerli konuklarınızdan da burada hizmetler vermektesiniz.
Hayır. Evet. Evet.
Şimdi efendim ben biraz ürünlerinize değinmek istiyorum. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle çalıştığınızı görüyorum. Genelde bu ürünler nereden temin edilir? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Genelde bize her türlü müşterimize güvence veren kaliteli firmalardan, direkt fabrikalardan ve en iyi malzemeleri en iyi şekilde almak kaydıyla müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Mutlaka kaliteli ürün kullanıyorsunuz. Şimdi efendim ben burada yapmış olduğunuz başarılı çalışmalar sonrası sektörünüzün en iyilerinden biri olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Ve sizi diğerlerinden ayıran nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder diye sormak istiyorum.
İnsanlara ilk önce güvence vermek gerekiyor. Kalite ve malımızın arkasında durmamız. Tabii bunu temin ettiğimiz yerlerde bunları bize bu güvenceyi veriyorlar.
Ürününüzün arkasında duruyorsunuz.
Biz de bunun karşılığında aynı güvenceyi müşterimize veriyoruz.
Zaten müşterilerin sizlerle yaptığı alışveriş sonrası sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak portföyünüzün genişleme sebepleri de olmakta.
Evet.
Dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum efendim.
İleriye yönelik e, işletmemi daha fazla büyütmek istiyorum. Artı İzmir'de de hizmet vermek istiyorum.
İkinci bir şube.
Çünkü orada da güzel müşterilerimiz var. Müşterimiz bizim İzmir'de de olmamızı istiyorlar. Ve onların isteklerine de hayır demeyeceğiz. Sektörümüz İzmir'de de devam edeceğiz.
Biz size bu yönde başarılar da diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim sizinle birlikte olmuş, bizi izleyen, sizlerden hizmet almış birçok değerli müşterimiz var.
Evet.
Buradan onlara söylemek istediğiniz bir mesaj var mı lütfen?
Yani müşterilerimiz bizden memnun olduğu müddetçe her zaman biz müşterimizin yanındayız. Artı sattığımız ürünlerle beraber e, aldığımız firmalar da bizim arkamızdadır. Her türlü güvencemiz müşterimizin yanındayız.
Doğal olarak da tekrar tekrar kendilerine hizmet vermekten mutlu oluruz diyorsunuz.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimizin içerisinden sizlerle tanışmak, sizlerden ürün almak gibi bir talep çıkarsa size ulaşabilecekleri web adres ve telefonlarınızı bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii. Telefon numaramız sıfır iki yüz otuz altı üç yüz on iki kırk elli beş iş yeri numaramız. Ee, G S M sıfır beş elli dört üç yüz kırk beş yirmi üç seksen.
Bu numaralardan size ulaşılması halinde hangi noktalara kadar hizmeti ulaştırabilme imkanımız var efendim?
Evet. Her türlü şekilde hizmetimizi ulaştırma imkanlarımız var.
Kargonun ulaşacağı her noktaya biz de ürünümüzü gönderebilme imkanına sahibiz diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Manisa Turgutlu'dan size seslendiğimizi söylemiştik. Sektörlerinin en iyilerinden biri Emsan. Av malzemelerinin konu olduğumuzu söyledik. Gerçekten geniş kaliteli ürün yelpazesi ve kaliteli sunumlarıyla bu sektöre ihtiyacı olan herkes burada beklenmekte. Mutlak görülmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de size tavsiye ediyoruz. Zaten tanışıldığında aslında fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Manisa Turgutlu'dan sektörünün en iyilerinden biri Emsan Av Gereçlerinden sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.